Evet sevgili aslanlar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım on bir on yedi Kasım arasında sevgili aslanları neler bekliyormuş? altı tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. İlk kartımızla başlayalım sevgili aslanlar için. Vay, dünya kartı çıktı. Dünya kartı çıktı sevgili aslanlar. Dünya kartı da biliyorsunuz e, normal tarotta şeydir, kenarda böyle figürler vardır. Bunlar şeyi sembolize eder. Bu dönem hmm, özellikle kova, akrep, boğa ve aslan burçlarına dikkat etmenizde fayda var. Hayatınıza çok güzel dokunuşları olabilir. Çok büyük değişiklikler yaşatabilirler size. Aynı zamanda dünya kartı çok özel bir karttır. Çünkü normal tarotta e, güçlü arkanlarda Joker'le beraber ikisi en özel karttır. Çünkü hareket halinde resmedilmiş e, bir, nasıl diyeyim size, hareket halinde resmedilmiş figürler olarak ele alınır büyük masterlarca. Nedir? Zam, kariyer, yükselme, vatandaşlık, diğer ülkeye veyahut ilticayı sembolize eder. Hemen hemen olumlu olabilecek her şey aslında dünya kartında toplanmıştır. Fakat dünya kartında şöyle bir hmm, triği vardır. Ee, der ki, evet her şey çok güzel sevgili aslan. Fakat bunları elde etmen çok kolay olmaz. Neden? Kendine dürüst olup şu sorunun cevabını vermen lazım der. Bitirmeli mi, başlamalı mı? Ve e, aslında dünya kartı birazcık da şeye de değinir e, sevgili aslanlar. Der ki birazcık e, bazı aslanlarda bu dönem içten içe, çok fazla olmasa bile içten içe bir kıskançlık duygusu olabilir. Der ki bu duygunu bastır. Bu duygun senin ilerlemeni inanılmaz derecede yavaşlatıyor. Yani aşırıya kaçırma. Evet, kıskan, kıskançlık yapıp e, hırs yaparsınız başarı için. Evet, belli bir şeye kadar okey. Ama onun üstüne çıkma sevgili aslan diyor bu dönem. Yani bir takım şeylerde mesela en ufak örnek nasıl diyeyim? Çok yakın bir arkadaşınız vardır ve şey yapabilirsiniz. Neden onda var? Yani bende niye yok? Onun var ama bende niye yok? Yani böyle içten içe birazcık şey yapabilirsiniz sevgili aslanlar. Fakat onu da dengede tutmak e, çok önemli bu dönemde özellikle. Hadi bakalım.
Bu destenin son kartı sevgili aslanlar için. Dvoyka Cezlov. Asaların ikilisi. Asaların ikilisi de der ki planla, seçim yap ve harekete geç artık. Sevgili aslan der. Çünkü neden? Bakın. Salamandır ufak ufak geliyor. Kediye doğru. Kedi dilekleri sembolize eder ki özellikle e, mutlu bir kedi bu. Yani e, kötü sonuçları sembolize etmiyor bu kartta özellikle. E, Salamandırayı da ne olarak değerlendirebiliriz? Biliyorsunuz e, asaların kralında salamandra kendi kuyruğunu yemiştir. Der ki bir döngü bitti. Döngü sonuna geliyorsun yavaş yavaş. Ve e, bu da senin dileğinden sonra oluşacak. Yepyeni bir döngüye başlayacaksın. Az kaldı sevgili aslan diyor bizlere. E, klasik tarot kartında da burada da bakın yüksekte duruyor kişi. Aa, bu da şey de olabilir. E, şu şekilde değerlendirebiliriz. Arkadaşlarınızdan bir iş olabilir veya kendi başınıza bir iş veya date, e, buluşma olabilir. Ve bunun e, deniz gören yüksek bir yerde veya herhangi bir akarsu gören yüksek bir balkon olur, loca olur. Bu tarz bir yerde e, olumlu bir şekilde gerçekleşeceğini sembolize eder. Hadi bakalım geldik en eski desteme. Sevgili aslanlar. Kılıçların ası. Kılıçların ası da bu dönem aslında sizden eğer yani e, ben aslan birisiyle kavgalı olsam ve bilsem ki yani bana çok sinirli, yaklaşmak için en iyi zamanın bu olduğunu bilirim. Çünkü kılıçların ası çıktı. Kılıçların ası da şeydir. Yani size bir adım gelene on adım değil de yüz adım gideceğiniz bir dönemi sembolize eder. Veyahut da işte e, kılıcın iki tarafı da keskindir. Çünkü der ki hmm, sizinle savaşmak isteyeni de ikiye böleceğiniz, yani gerçek anlamda ikiye böleceğiniz değil tabii ki, ama e, karşısında sağlam bir duruş gösterip e, pat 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 suratına artık bütün şeyleri söyleyeceğiniz dönemi sembolize eder. Haber, duyum, yazışma, bir takım yazışmalar olabilir bu dönemde. Aa, aynı zamanda ne diyebiliriz? İnisiyatif alacağınız bir dönemi sembolize eder. İnternet işini sembolize eder. Eğer internetle bağlantılı bir iş e, kurmak istiyorsanız, böyle bir planınız varsa sevgili aslanlar, sizler için tam zamanı diyebiliriz. Bu dönem artık bir takım şeyleri de aslında kılıçların ası aynı zamanda netliği de sembolize eder. Artık hayatınızdaki bir takım şeyleri daha net görmeye başlayacağınız dönemi sembolize eder bu dönemde sevgili aslanlar. Hadi bakalım. Bu destenin de son kartı. Kupaların altılısı. Kupaların altılısı da nostalji kartıdır sevgili aslanlar. Nedir nostalji kartı? Aa, geçmişten gelen demek. Yani geçmişle bağlantılı bir takım aa, olaylar, arkadaşlar, ex, herhangi bir şey tekrardan gün yüzüne çıkıp geri dönmek isteyebilir sizin hayatınıza. Bu eski iş yerinizden bir teklif alabilirsiniz demek. Veyahut da eski eksinizden bir teklif alabilirsiniz demek. Yahut da çok eski bir arkadaşınız, mesela okul zamanında çok samimisinizdir. Fakat zaman içerisinde bir şekilde işte bağlantıyı kopartmışsınızdır ve görüşememişsinizdir. Tesadüf eseri bir yerde karşılaşabilirsiniz ve eski e, o sağlam dostluk günlerine tekrardan geri dönme şansı doğabilir. Negatifinde ise e, ne diyebiliriz? Çok samimi bir dostunuzla ilişkiyi bitirme veya çok büyük bir kavga etmeyi ve ilişkiye birazcık ara vermeyi sembolize eder bu kart bizlere. Hadi bakalım, geldik en minnoş kartıma. En minnoş kartımın ilk kartı sevgili aslanlar için. Sevgili aslanlar, e, bu dönem acele etmemenizde hakikaten fayda var. Çünkü asaların şövalyesi çıktı. Asaların şövalyesi de şeydir. Böyle bir, hep bir hareket içinde olacağınız bu dönem. E, size heyecanlandıracak bir takım olaylarla karşılaşabileceğiniz dönemi sembolize eder. Fakat bu dönem e, yanlış kararlar alma ihtimaliniz yüksek. Çünkü e, aynı zamanda e, asaların şövalyesi, Türkçesi ne diyebiliriz? Tez canlılık. Ha, doğru kelime tez canlılık. Tez canlılığı sembolize eder. Sabırsız olabilirsiniz ve bir takım şeylerin kararını çok çabuk verebilirsiniz ve bunun sonucunda da e, yanlış kararlar alma ihtimaliniz yüksek olabilir. Aynı zamanda Asaların şövalyesi der ki bu dönem dürtülerine sahip çık. Dürtülerine sahip çıkmazsan bu sende agresiflik, agresifliğe yol açar ve agresiflik sonucunda sevdiğin insanların kalbini kırma ihtimalin de yükselir. Sevgili aslan der. Vallahi yere düştü kartınız kartları kaldırırken. Joker kartı düştü yere sevgili aslanlar. Joker kartı da nedir? Öngörülememezlik. Hiç ummadığınız anda bir takım olaylarla karşılaşabilirsiniz demek. Yani işte ne bileyim diyorsunuzdur ki ya işte para yok. Yani en, en küçük örnek olarak ya para yok, ne yapacağım acaba ben şu an? Bir bakarsınız aklınızdan belki de gitmiştir. Size çok eskiden borcu olan birisi çat çıkartır borcunu verir. Veyahut işte e, bayağıdır görüşmediğiniz bir arkadaşınız sizi arar gibi e, öngörülememezlik ve değişkenliği sembolize eder. Ay Lola'nın tüyleri gene. Aynı zamanda nedir? İlişki konusunda kendimizden yaşça genç birini sembolize eder veya çocuk ruhlu birini sembolize eder. Bu kişi zekidir, eğlencelidir, çok enerjik ve hareketlidir. Bazen kendinizi bir çocuk bakıcısı gibi bile hissedebilirsiniz. Yabancı gelin yabancı damadı sembolize eder. Eşcinsel ilişkiyi sembolize eder. Eşcinsel birliği, bir, birlikteliği yani ilişki başlangıcını sembolize eder. Ve sevgili aslanlar, eğer çocuk planınız yoksa, çünkü istem dışı gebeliği sembolize eder aynı zamanda Joker kartı. Ee, o yüzden de bu dönem iki değil üç kat korunmanızda fayda var diyebiliriz. Evet sevgili aslanlar, sizler için on bir on yedi Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın.